Ee, Türk kadını e, açıkçası e, şöyle söylemek lazım. İki tip Türk kadını var. Bir e, şehir kadını, bir Anadolu kadını. E, bu iki ayrı e, konsepte e, biz ürün hazırlıyoruz. Ve bu Türk kadının giydiği e, tarzlar zaman zaman e, ayrıştığı için de biz daha çok şehirli kadına hitap ettiğimiz için de daha modern çizgilerde ürünler yapıyoruz. Ha, bu demek değildir ki Anadolu kadını, yani İstanbul dışında yaşayan bizim için Anadolu e, hitap ettiği için e, biz bunlarda daha e, mütevazi, biraz daha e, sade, daha klasik çizgilerde e, Anadolu kadınına hitap edecek ürünler yapıyoruz. Bizim zaten kadınlarımız da şehirli kadın gerçekten statüsü gereği, çevresi gereği çok modern, e, fark edilir e, ve güzel olmak adına da modern giysileri tercih ediyorlar artık ve modayı gerçekten bence Türk kadını ve şehirli kadın çok iyi takip ediyor. Şu anda bizim tabii en büyük eksiğimiz İstanbul dışındaki Anadolu'ya hitap eden kadınlarımıza özgü bir takım eksik olan e, kısımlarımızdı. Şu anda da biz bunların üzerine daha çok eğilerek e, Anadolu kadının da daha modern, daha trend giymesini, e, daha keyifli, fark edilir giyilmesi için de onlara özgü kıyafetler yapıyoruz. Sonuçta ben kısaca şunu söylemek istiyorum. Türk kadını gerçek artık gerçekten moda giyiniyor ve e, şık giyiniyor, zevkli giyiniyor. Genel trendleri de çok iyi takip ediyor. Türk kadını neden e, şu anda daha iyi giyiyor diyorum? Çünkü e, eskiye göre giyim tarzı çok özgürleşti. E, trendler eskiye göre çok daha kısır değil, çok daha gerçekçi anlamda çok daha büyük konseptlerde modacıları takip eden bir sürü e, gençlerimiz var. Ve şu anda e, zıtlıkların uyumu adı altında bir e, trend var. Ve bunu da en iyi takip eden gerçekten yeni nesil. Ve ben bunu e, çok iyi başardıklarını düşünüyorum. Özellikle de bu yeni trendleri birbirine uyumsuzluk anlamında ama büyük bir uyumla, büyük bir beceriyle bence bunu sağlıyorlar. Sonuç itibariyle çok keyifli, çok güzel şeyler çıkartıyorlar ortaya.